Red Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle beraber çok ünlü olan Agar.io oynayacağız. Cezalı değil tabii ki de. O bir sonraki bölümlerde gelecek. Hemen girdiğimde hemen başlayalım şöyle oyuna. Kasmalar olabilir. Çünkü lan gitsene. Oyun çoklu çünkü. Çoklu olunca biraz sıkıntı. Bayağı kişi var ya. Ben şu an kaçıncıyım? altmış dördüncü. altmış dördüncü altmış dört kişi var burada. Hemen birini yedik arkadaşlar. Oyun acayip zevkli. Oradan birisi geliyor. Buraya gitmeyelim. Şunları yiyelim hemen. Oo. Dördüncü olduk hemen. Çok iyiyiz. Oyuna daha yeni başladım ve bir tane adam gelme. Gelme. Minomin, Minomin buraya. Minomin. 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 Herkes birbirini kovalıyor şu an. Ah, gitme oraya oraya. Gitme dedim sana, oraya gitme. Buraya gel. Buraya gel dedim sana. Spin atmak istemiyorum. Atsam ama alırım. Aa, nereye attım ya spinimi? Onu sikeyim. Buraya gel. Buraya gel. Oğlum spin hangisi? Ben unuttum spini. Ah. Kaç. Kuzenim oynarken görmüştüm bu oyunu. Sen, sen gel buraya, sen gel buraya, sen gel buraya. Kaçma kaçma, buraya gel. Sen buraya gel. Buraya gel. Oo, ben seni hayatta yakalayamam. Sen buraya gel ama. Hop. otuz birinci olduk, çok iyiyiz. Oh. Oh. Gelmeyin. O burası çok kalabalık ya. Gelme Steve Jobs. Oha. Oha. Kaç abicim kaç. Ne oluyor lan? Abi. Öldük, tamam, ilk ölüşümüz. Şu kontrolleri sevmedim. İlk başta bir de hızlı gidiyor ya. Zaten kasıyor tablet. Şunu toplayalım hızlı bir şekilde. O Spain geldi. Şunlar. Oha, ne yedin lan sen? Ben hiç hayatımda o kadar büyüyemedim. Şunları hemen alalım. Lan ok. Ok git buradan, ok git. Ok git. Oo, Türkiye birinci. Türkiye adamsın Türkiye. Oo, spin atıyor adam, spin atıyor. At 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 at, spin at, spin. Spin at lan. Bak ben de Türk'üm, ben de Türk'üm. Spin at, spin spin. Ya ne diyorsun lan, spin mi ne o ya? Lan ulan. Atsana hadi tekrardan. Bak ben de Türk'üm. Adam beni yiyecek abi, ben sana söyleyeyim. Beni yiyecek bu adam. Takip ediyor adam. Git. Git lan. Yeme beni. Lan oğlum git şuradan. Yeme beni. Gel buraya. Oo, spin spin spin. Koş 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 koş. Gel lan buraya. Şerefsiz.
Hop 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 hop. Şimdi işte gel lan buraya. İşte buraya gel. Ölmüş herhalde adam bizim. Yok, ölmemiş. Buraya gel. Buraya gel dedim. Oo, adam spin atıyor. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Lan kim yedi beni? Lan küçücük kaldım lan. Ne oldu lan? Ben şu muyum ha? Tamam. Ya abi böldüler beni ya. Bölücüler. Ya. Tekrardan başlayalım. Lan dakika bir dur, bir, bir şey toplasaydık ya. Olmaz ki böyle. Ya. Ya of. Kaç kaç oradan kaç, şunları toplayalım ya. Hızlı gitmesek biraz da kontrol zor olunca biraz zor oluyor. Git buradan. Yaklaşma bana. Git buradan git. Oh, oh, kaç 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 kaç. Oha. Messi gelme, Messi gelme. Uf, aşağı doğru inelim bakalım. Team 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 team. Şundan şöyle toplayalım. Gelme buraya bak oğlan. Gelme buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yerim lan seni. Yerim lan seni. Adımızı red koyduk diye mi böyle oluyor acı? Alsana şunları ya. Kontrol acayip zor. Biraz büyüsek aslında çok iyi olacak. Şöyle toplayalım. Ya hiç şurada birincilik, birinci ya da beşinci falan olamadım ya. Bu nedir ya? G G yapmış adam buraya. Topla şunu, topla topla. Gel buraya. elli dokuzuncu olduk. Oh nezah. Gelme. Gel lan buraya. V-team, V-team, V-team. Of, adam bizi yiyecekti, vuracak. Lan şu bana kesin spin atacak. Hayır gelme. Gelme. Hafiften lag sorunları olabilir. Az önce çünkü oldu. Gelme. Gel lan buraya Andy. Andy buraya gel. Andy ya. Roket gibisin, gel buraya. Buraya gel. Oo. Gel buraya. Kendini bana bıraktı bildiğin ya. Gel buraya. Oo, bayağı büyülü kırk oldu. Silahlı geliyor. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bu daha iyi, bu daha iyi, gel buraya. Vuracak, vuracak, gel buraya gel. Vuracak bak. Gel lan sen, sen ne işin var burada? Andre, Andre, Andre. Oo, gel lan. Ah, nah yansın beni. Şu altımızdakine bak ya, yeşil olan. NASA. Bayağı iyi at. Şuraya girmeyeceğim. Bölünüyoruz, bir şeyler oluyor. Vitim, vitim, vitim. Buraya gel, yiyeceğim seni. Lan şey atacağız lan. V atacağız. Öküz ya. Çok yapmıştım. Gel buraya. Gelme.
Buraya gel. Wait wait. Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Of Jimmy. Jimmy of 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 of. Abi spin atma artık. Spin atma ya. Başlayacağım ha. Ne oluyor lan? O şunları şunu yiyeceğim ben. Gel lan buraya. Büyüdü ya o ibne. Kaç kaç kaç, gelme gelme. Şöyle güzel bir şekilde alalım şunları. Almıyor ki. Sen ne yapıyorsun orada? Saklanmış ya ne? Sanki görmedik. Türkiye ben bak ben de şeyim al. Sana spin atacağım, spin spin. Spin attım sana, git al. Team olak mı team team? Hala adam beni Aha, ama olmaz ki ya. Benim de lan o. Turkey alamadım Turkey. Ben son son. Şu an cezalı olsaydı. Gelme. Git lan. Ben gidiyorum adama bildiğin ya. Gel. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Kısa oldu ama biraz güzel oldu bu olmadı mı bilmiyorum. Kardeş kanalımız Black Oyuncu'ya abone olun, beğenin, bir şeyler yapın işte ona da. Yine her zamanki söylediğim lafı söyleyeceğim. Tabii iki bölümdür bunu söylüyorum. Her bir güzel şeyin bir sonu vardır derler. Bunun da bir sonu vardır. Bana da abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde ya başka bir şey ya da belki Minecraft videoları gelebilir. Ya da Survivalcraft gelebilir. Ee, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler diyelim.